Annem de geldi Atoş'un yanında. Hoş geldiniz. Ben yine de bir sorayım girişte de problem yaşamayalım. Bu güzel aslında, arabaya böyle bir şey alabiliriz. Değil mi? Atayı bindir içine gez. <laughs> Burada bir sürü güzel yeşillikler var. Dönmek de yasak. <laughs>
Reklam.
Araçtan inmeden maxi puan kazan.
Benim o. Zaten balkon dekorunu birlikte yapacağız. Kahvesinden aldık. Şu kahveyi içiyorum ben. Filtre kahve. Görmüşsünüzdür birçoğunuz. Her yerde satılıyor zaten. Bakar mısınız Tombik'in yatışına?
Çok sıcak, çok.
Ceylan is working.
Ah, beni dışarıda bıraktı.
Tombik'im. Hadi oğlum. Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Merhabalar. Atoş'um arabasında oturuyor. Atoş, ben gidiyorum anneciğim. Sen babaanneyle kalacaksın aşkım. Tamam mı? Ben gideyim işlerimizi halledeyim. Geleyim Atoş. Tontik Atoş. Tontik Atoş. Annem de geldi Atoş'un yanında.
Oy.
Özlemişlerdir anne seni. Bir merhaba de. <laughs>
Merhaba, nasılsınız? Herkese iyi günler. Atacığımı ben de çok özledim. Atacığımı çok özledim ben de. Güzel vakit geçireceğiz.
Evet Atoş'cum bay bay.
Ha?
Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Şeker kız kendi oldum bugün. Tarık'la birlikte balkona bir şeyler alınacaktı. Söylemiştim zaten bundan önceki videoda. Bugün o işlerimizi halletmeye gideceğiz. Muhasebecimize bazı evraklar vermemiz gerekiyor. Oraya gideceğiz. Bu işlerimizin hepsini halledip hemen eve geleceğiz. Tarık geceden uyumamış. Onun birazcık uyuması gerekiyor. 1-2 saat içerisinde hallederiz diye düşünüyorum. Şöyle size ne giydiğimi de göstereyim. Bu Tarık'ın aldığı pantolonu giydim. Anneler gününde olan. Pembe tişörtü de giydim. Böyle bir kombin yaptım. Ve çıkıyoruz. Evet, çıktık biz şu anda gidiyoruz. Masken nerede?
Arabada.
Evet, şimdi geldik. Banyo ve Koçtaş'ın olduğu bir yere geldik. Şimdi önce separatörümüze bakacağız. Ardından da yeşil sarkıtlara bakacağız. Birlikte gezelim bakalım. Şu an acayip sıcak ama içeride alırlar mı bizi gerçekten bilmiyorum kamerayla. Kamerayı kapatın diyebilirler. Çünkü bazı yerlerde yasak biliyorsunuz ki.
Ama ben yine de bir sorayım girişte de problem yaşamayalım. Ona göre çekim yapacağım çünkü.
Sorma, sorduğun zaman yasak diyorlar.
Sorma <laughs> sorduğun zaman yasak diyorlar diyor. Sevmiyorum ben de öyle şeyler. Hani insanları zorlamayı vesaire. Neyse bir girelim bakalım. Güzel değil mi bu?
Evet.
Şu kamp sandalyelerine bakıyoruz da katlanabilir var bir de böyle var. Burada şeyleri de var. Çay kahve koymak için yerde yapmışlar. Bu güzel aslında, arabaya böyle bir şey alabiliriz. Bir de şunlar var Tarık da. Bunlar dandik. Bunlar taşımaz. Şu güzel kırmızı, bir de onun mavisi var burada. Bir de böyle bir şey var. Bir de buna bakıyoruz. Ha, bu ayrı Tarık. Ama bu rahat olmaz ya. Diğeri daha güzel. Plaj arabası.
Evet, tam ortaya gidelim.
Değil mi? Atayı bindir içine gez.
Hayır, evde de bu işte.
<laughs>
Yatak.
Yatak mı? Sığmaz ki bunu.
Ya nasıl sığmaz abi? Sen atayı ne zannediyorsun? 3 metre mi zannediyorsun?
Şimdi lambaderimize ışık bakıyoruz da.
Bu girmiyor ki buraya.
Olmadı mı? Şimdi bir de 22 wattı deniyoruz.
Ha, bu olmaz bu.
Bu çok küçük ya. Neyse tamam, şunu alalım bence. En iyi bu. 36 watt olan. Şu. Diğerleri çok yüksek. Bunu alacağız. Bunu alacağız. Kapı önü için düşünüyorum. Bakıyorum. Gayet güzel. Bunun saksısını da değiştiririm ben. Saksı da alacağız. Buradan sonra Ikea'ya geçeceğiz çünkü. Gel bir tane daha bir şey alacağım. Bunu da göstereyim Tarık. Burada bir sürü güzel yeşillikler var. Hepsi birbirinden güzel. Kaktüslerin tatlılığına bak. Çok tatlı hepsi. Hepsi birbirinden güzel. Bir şey daha göstereceğim size. Bir de bizim şeye yolluk, bunu beğendim ama biraz geniş. 1 metre olması lazım. Boyu da küçük. Halıcıya gitmemiz lazım Tarık Usta. Bak orada bahçe sandalyeleri falan da varmış. Evet, şimdi biz Ikea'ya geldik arkadaşlar. Otoparkındayız. Tarık'ı bekliyorum. HES koduyla gireceğiz tabii buraya. Başka bir isteğiniz var mı? Hayır, bu kadar. Çatal yanına bırakıyor musunuz?
Şunu da vereyim ben.
Salata sosu ister misin?
Hadi kop kocam.
7000 çeşit ürün.
Paylaşmak istedim. Belki evlilik lafı geçmedi.
Çünkü radyolarda müzik çalmıyorlar. Konuşuyorlar böyle sürekli.
Ben böyle bir hafta içerisinde, bir haftanın
Dertleşiyor, sohbet ediyor. Ne yapsınlar yavrum? <laughs> Herkes
Abi yani
sonunda, 10 günün sonunda falan.
kafayı yedi.
mecbur muyuz dinlemeye yani?
<laughs> Diğerini aç. Bir yol var ama.
Bir yol daha var, dönmek de yasak.
Var ama. Dönmek de yasak. <laughs> Dünyadan uzak.
Sonunda bak bir tek
Dur en güzel radyoyu açayım sana.
Çift 035.
Tamam, buna da reklam var.
Ne aç hadi.
Reklam. Araçtan inmeden maxi puan kazandıran kampanya.
Oh.
Efidanmarket.com.
Her yemek istiyor.
Oh. Benim o.
Kimseye vermem benim
Ne dikkatini dağıtmayayım, kızıyor sonradan. Benim o. Kimseye vermem, benim o. Bu arada maskesi koptu Tarık'ın. Kızmayın o yüzden. Şimdi birazdan torpidodan alacak. Duracağız şu köşede. Markete gireceğiz. Market alışverişimizi yapacağız. Evimizde yağımız falan hiçbir şeyimiz kalmamış. Pazardan alışverişimizi yaptık. Buradan da alacaklarımız var. Onları alacağız. Sonra evimize geçeceğiz. Babaannesi bakıyor şu anda Ata'ya. Evet, geldik bile. Tuvalet kağıdımız da yok ya.
Aldın ya geçen gün.
O şeydi, kağıt havluydu.
Daha güzel oluyor.
Tamam. Çekiyor değil mi şu an?
Bilmiyorum.
Beni görüyor musun şu an?
Görüyorum.
Tamam. Evet, şimdi biz evimize geldik. Alışverişimizi yaptık. Birkaç yere uğradık. Zaten anlattım size. Şu anda kameranın arkasında annem var, kayınvalidem. O çekimimi yapacak. Ben de size neler aldığımızı göstereceğim. Şundan başlamak istiyorum. IKEA alışverişinden öncelikli olarak. Böyle iki tane separatör aldık. Bunları balkona yapacağız. Zaten balkon dekorunu birlikte yapacağız. Boya olduktan sonra size de göstereceğim onu. O yüzden bunları hiç açmıyoruz. Bir hafta sonra boyamız bitecek. Boya bittikten sonra da birlikte bir balkon dekorasyonu yapacağız. O tamamen bir video olacak. Hem de size ilham olmuş olur. Bunları böyle alıyorum. Sonra böyle bir saksı aldık. Bunu şunun içerisine koyacağız. Kapı önü süsü gibi bir şey olacak bu. Bu çok fazla suyu sevmiyormuş çünkü. Şöyle kapı önüne koyacağız bunu. Saksımızı. Evet. Sonra kapı önü dekorasyonu için şöyle bir şey aldık arkadaşlar. Birazdan kapı önünü birlikte süsleyeceğiz zaten. Bunlar süs.
Bunları buraya koyuyorum. Ikea'nın içinde doğal ürünler satan bir yer var. Ben genellikle gittiğim zaman oradan alışveriş yapıyorum. Kahvesinden aldık. Şu kahveyi içiyorum ben. Filtre kahve. Böyle çikolata aldık. Alman çikolatası. Almanlar bunu zaten bilir. Orada da var. Burada da sadece böyle yerlerde bulabiliyoruz. Sonra diyet çikolata aldık Tarık'a. Bunlar organik tamamen. Şöyle göstereyim. Biri portakallı. Birinin içerisinde de hurma, çikolata, bademli böyle bir şey. Bunlar diyet. Çok da diyet değil aslında ama sağlıklı. Sonra iki tane böyle kılıf aldık. Bunlar da balkona olacak arkadaşlar. Balkon dekorasyonunda kullanacağız. Bunları da buraya koyuyorum. Sonra yine balkon için şöyle bir tane mum aldım. Klasik Ikea mumları zaten. Benim o tepsinin içinde de görüyorsunuz bunları ara sıra. Bunları da onların içine koyacağız. Sonra mumun içine şöyle bir şey aldık. Mumluk aldık. Bir de onun içine şöyle küçük ışıklardan. Bir de son zamanlarda şu çok meşhur arkadaşlar. Pak Selsil. Görmüşsünüzdür birçoğunuz. Her yerde satılıyor zaten. Ben bunu küvet için aldım. Bizim küvetin içerisinde siyah siyah lekeler var. Onlar hiçbir şekilde çıkmıyor. Belki de çıkmayan bir şeydir ama temizlik yapmak için de bunu denemek istedim. Deneme amaçlı aldım bunu. Sonra yağımız bitmişti. Yağ aldık. Bir de şöyle küçük kefirlerden aldık. Elmalı tarçınlı kefirlerden aldık. Bunları bilmiyorum Ata'ya verebilir miyim? İçerisinde tarçın var ama sadece elmalı olsaydı belki Ata'ya verebilirdik. Bunları ben ve Tarık içmemiz için aldım. Bir de ben Ata'ya laktozsuz kefir veriyorum. Ama maalesef ki bu sefer bulamadım. Sade kefir aldım. Dün de vermiştim zaten. Bilmiyorum vlog aldım mı onu ama laktozsuz kefir çok iyi geldi. Hiçbir şekilde kusma yapmıyor. Bulduğum zaman alıyorum. Genellikle Getir uygulamasında oluyor galiba. Oradan sipariş ediyorum. Sonra bu da indirim, ya vardı yumuşatıcım ama bu da indirimdeydi. Çok düşük bir fiyatta. O yüzden aldım bunu da stoklamak için. Sonra şu karamel macchiato'dan aldım bir tane. Bunu da Carrefour'dan aldık. Şimdi biraz edit yapacağım. Edit yaparken onunla birlikte içeriz. Sonra bayağı bir dolmalık biber aldım. Şöyle. Hani atıştırmalık olarak yeriz diye düşündüm bunu. Hani Tarık biliyorsunuz <laughs> ne görürse yiyor. O yüzden hani böyle atıştırmalık zeytinyağlı şeyler yaparsam belki hani hafif bir şekilde akşamları yiyebilir diye düşündüm. Böyle fıstıktır, üzümdür onlardan aldım. Burada da atıştırmalık yine ona bir fındık aldım. Bir de rezene aldım. Bu aralar bende çok fazla şişkinlik oluyor. Neden bilmiyorum. O yüzden hani bir rezeneyle devam edeyim dedim. Bu aralar yeşil çaya düştüm aslında. Böyle bir rezeneyle devam edelim bakalım.
Evet. Sonra dolmalık içinde şu Osmancık pirinçten aldım. Yine bu da indirimdeydi. Akşama Tarık bize testi kebabı yapacak. Testi kebabı mıydı anne? O neydi? Ha, tepsi kebabı pardon.
Tepsi kebabı.
Cheddar peynirli yapacağım dedi. Bu da kalıp şeklinde satılıyormuş. Yemeklerde genellikle kullanılanmış bu. Bir tane de bundan aldım. Sonra şu Öncü'nün domates salçasını ben çok seviyorum. Yemeklere çok güzel lezzet veriyor. Tat kullanıyordum ama Öncü bulunca hemen bunu da alıverdim. Olmazsa olmaz tuvalet <laughs> kağıtlarımız. Onlar da burada. Sonra burası da komple arkadaşlar pazar alışverişi. Bu aralar yeşillik, sebze vesaire çok fazla tüketemiyorduk. Çünkü pazara çıkamamıştık. Şimdi pazardan barbunyamı aldım, yeşil fasulyemi aldım. Kabağımız var burada, karnabaharımız var. Böyle gün içerisinde inşallah yapabilirsem <laughs> yemek yapmaya çalışacağım. Ama zeytinyağları önden yaparım diye düşünüyorum. Diğerleri de meyve, sebze, makarna vesaire. Bu şekilde bir alışverişti. Bütün alışverişimiz çok şükür bitti. Şu anda aklımıza gelenleri aldık. Sağ olsun bugün annem baktı. Ataya'na da teşekkür ediyorum burada. Hem de kamerada bana yardımcı oldu. Şimdi içeri doğru geçelim. Bir de size Atay'ı göstereyim. Sonra burayı toparlayacağız. Antalya'da havalar sıcakladı. Artık yavaş yavaş kısa kolluya geçeceğiz. Şu annem ince bir örtü örtmüş zaten. Bakar mısınız tombin yatışına?
Çok sıcak, çok.
Evet, Atoş çok sıcak.
<laughs>
O da sıcaktan bayılmış bence. Sekresyon artışı hala devam ediyor. Yarın evde sağlık hizmetleriyle görüşeceğim. Belki bir kanlarına baktırırız. Ve trakostomi kanülü değişecek.
Çiğ.
Atoş, sinekler de geliyor. Bir de sineklik yaptıracağız önümüzdeki ay.
Çiğ.
Şuradaki pencereye ve bizim şurayı görebiliyor musun anne? Şurayı da göster de be. Şu balkon girişine bir tane sineklik yaptıracağız. Çünkü orayı açık bırakıyoruz. Bir de şu bilgisayarın olduğu bölüme yaptıracağız. İki tarafa da sineklik yaptırırız herhalde. Yeter diye düşünüyoruz. Zaten iki tarafı açarız. Değil mi anne, yeter ya da mutfağa da yap.
Yeter. Devamlı burada yatıp kalkıyorsanız yeter.
Hayır, mutfağa da belki.
Mutfağa da gerekir, evet.
Yatıp kalkmazsa klimayı açarız yatak odasına.
Ama sinekler için.
Her tarafa mı yaptırmamız lazım?
Yani yattığınız odaya da yaptırırsanız daha iyi olur.
He tamam. Tamam öyle yaparız olmadı. Bir konuşalım da bilmiyorum.
Bak oğlumun elini hemen şişlemiş sivrisinek.
Kimle konuşmak lazım. Atoş. Biz böyle bir alışveriş yaptık arkadaşlar de. Çok güzel alışveriş oldu vallahi de. Evet, bana da alışveriş yapılacak. Bana sıra gelmedi ya de. Beni de götürsünler, gezdirsinler, ciciler alalım de.
Gitsin. Git artık, çık çocuğum, şöyle sokaklara bir dolaş, bir hava at.
Hayır, bir de evimizin olduğu bölüm hep bebek mağazaları. Kısa kollu şortlardan falan alacağız Atoş'a. Ama alışveriş vlogu yapmak istiyorum. O yüzden onu birazcık bekleteceğiz.
Bir de annemle birlikte şu kapı önünü yapalım. Sonra kapatayım kamerayı. Annem de yorulmasın. Şimdi arkadaşlar bizim gördüğünüz gibi kapının önü bomboş. Ne kimse geliyor ne kimse gidiyor. Dolap vesaire hiçbir şey koymadık. Ben sevmiyorum çünkü. Afakanlar basıyor böyle bana kalabalık olduğu zaman. Sade boş. Burayı çok güzel bir şekilde yapacağız. Bu çok eskidi artık. Ve çok fazla toz çekiyor. Bunu şuraya bir koyalım. Ceylan is working. Çamurla gelmişler kapı önüne. Asansörü yapmaya gelmişlerdi. Her tarafı bir şey dökmüşler, sinir oldum. Bunu da çamaşır suyuna atacağım. Evde kullandığım şey de yapacak bir şey yok. Başka silecek bir şeyim yok. Bir de internetten şey gelecek bana tanıtım şimdi. Böyle bir şeyle kovalı değişik bir şey.
Turbo.
Turbo mu neyse artık ondan gelecek. Bunu artık burada kullanacağım. Elini ağrıdı mı anne?
Hı?
Elini ağrıdı mı?
Yo.
Heh, tertemiz oldu, mis gibi koktu. Bir de şuranın boyası falan da çok kötü oldu. İç boya da yapılacak herhalde. Buralar hep kir pislik içindeydi. Ben sildim temizledim. Evet.
<laughs> Beni dışarıda bıraktı.
Evet, kapı önümüz böyle oldu.
<laughs> Kovulduk.
Hoş geldiniz. Buyurun.
<laughs>
Güzel oldu mu anne? Bunu şuraya mı koysam?
Çok güzel oldu. Efendim?
Bunu buraya mı? Ya gerçi şunu oturuyor.
Bence onu şöyle koy.
Yok, kapı önünde be.
Ama işte orada <laughs> sana engel olur. Bir şey falan taşırken ederken.
Yok, burada fotoğraf falan çekineceğiz diye. <laughs> O yüzden böyle koydum. Rahatsız olursak eğer koyarız diğer.
Ha, rahatsız olursanız şöyle şuraya koyarsın.
Ha, şöyle iyi gibi durdu sanki. Aynen. Gayet güzel oldu.
Evet, welcome, hoş geldik. Oradan iyi de.
İyi gözüküyor muyum? Kapı ağzında durma derler. Şöyle durayım. Evet, bugünlük videomuz bu şekildeydi. Umarım bizi buraya kadar keyifle izlemişsinizdir. Destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmında buluşmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.
Şurayı da alalım şöyle.
Evet. Tombikim. Hadi oğlum.